Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir Clash, Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Ve burada destansı sandığım var. Evet, bir savaşta kazanmıştım. Çok efsaneviydi. Dev sandık yerine bu sandık düştü. Şimdi ilk önce ücretsiz sandıklarımızdan başlıyoruz. Evet, altın, bomba kulesi ve havan geldi. Bakalım, atlamadım. Altın, barbarlar, sıradan kar, yaban domuz bincisi. Evet, şimdi isterseniz destansı sandığımıza başlayalım. Golem! Golem reis çıktı. Bam! Golem çok severim ben. Öfke, ayna ve prens yükseltmeye hazır. Bunlar benim en sevdiğim kartlar. Bakın şimdi size golemi göstereceğim. Bakın, açıklamayı okuyorum. Şimdi kullanalım bu golemi. Hmm. Evet, artık yanımızda golem de var. Golem reis, ne yapıyorsun? T V Royal gene bunları, bunları kullanmayayım. Şimdi isterseniz bir savaş yapalım. Size destemi göstereceğim. Destem efsane. Destansı sandıktan golem çıktı tabii. İlk zaten golemi ben kullanacağım. Golem, golem, golem. Ya hala rakip bulamadım ya. Hepsi deli rakip ya. Yeni yenmek için hazırlanıyorlar. Bol şans diyor. Hadi biz golemi saldık. Don diye düştü. O elit barbarlar geliyor. Bizim golem ilerliyor. Ne kadar? Küt. Oo, iki tane elit barbar attı. Vay be. Bak bizimkisi binayı yıkıyor. Elit mi güçlü yoksa barbar mı? Şu an çatışmasına savaş çıktı. Bizimkisi yıkıyor maşallah. Aa, mega dal kabuk geldi. Hop, yıkıyoruz yıkıyoruz. Aferin golemikler. Sizinle gurur duyuyorum vay. Biz de bol şans diyelim. Bol şans. Ama golem, golemitlerin hepsi kırıldı, parçalandı. Çünkü golem taştan yapılıyor. Mega dal kabuğun kafası düştü. O gene elit barbarlar geliyor. Biz bunları durduralım hemen. İyi dostluk yaptığım için bir koca elit barbarları yıktı. Ben onlara Viking barbar diyeceğim. Burada video çekiyoruz. Cadı aldı, ne güzel. Şimdi biz de barbarları atalım. Wow.
Aa, üç tane silahşör geliyor. Silahşör ne? Silahşör, silahşör. Hepsi de birinci seviye. O zaman biz sizi hallederiz. Aa, çok güzel golem fıçısı da geldi. Biz bunları durdururuz babam. Şu an berabere. Benim, benim kulemin canı fazla. Aa, golem fıçısı geliyor. Dur biz bunları yıkalım hemen. Haydi! Birlikten kuvvet doğar. Aha. Hiç golemi salamadım. Salacak vaktim yok. Aha, elit barbarlar. Dur sizi durdurayım ben. Oo! Gülme, ben kazandım. Sen gülme, ben kazandım. İlk galibiyeti aldık ve altın sandık geldi. Bam bam bam. İçinden efsanevi çıkar mı acaba? Hop. Hadi şimdi bir tekrarı izleyelim. Elit barbarlar, Viking kafalı. Babam da bana yapıyor. Hadi biraz izleyelim. Çok severim ben bu maçı. İlk kez elit barbarlı bir maç kazandım. <laughs> Bu, ama burada konuşma yok. Bana bol şans diyor. Şimdi ben oradan golemi atıyorum. Bak. Oradan attım prensesin kulesinden. Burada elit barbarları attı. Ula elitler ne kadar güzel ya. Baksana Viking kaskları kırmızı renkte. Sadece de şu desenleri kırmızı renk. Dört tane çıktı bir de. Tekrar iki oldular. Ama bizim barbarlar yetişti. Ne çok güzel. Ama onlar dokuzuncu seviye elit barbarlar. <laughs> dokuzuncu da elit oluyorlar. Ama yedinci seviye ve sekizinci seviyede hala Viking. Ben de oradan Omega dal kavuğu attı. Mega dal kavuk, dal kavuğun gelişmiş hali. Bak işte golemler halletti. Bak ben gülüyorum oradan. He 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 bak. Bu da bu da o da gülüyor. Ben de ona bol şans diyorum. Cenker Royale'da da aynısı olacak. Golem reis. Ama bizimkisi golem değil. Taş golem. Süper golem. Hiç yıkılmayan. Baksanıza yine elit barbarları attı. Bizde de Viking barbar Cenker oluyor. Bak elit barbarları attığı için teşekkür ediyorum ona. Bunlar da benim iskelet ordum. Şimdi elit barbarları atacak yine. Yoksa kraliyet devini mi atacak? Merak ediyorum. üç tane silahşörü atacak. Biz de barbarları attık oradan. dört tane. Ben de yakında elit barbarları açabilirim. Açma şansım olursa. Barbarlar güzelce kuleyi aldı. Evet. Efsane. Şimdi o goblin fıçısını yakına attı. Evet, goblin fıçısı. Goblinin ellerinde bıçak var. Sizin altın keseleriniz nerede? Altın seviyordunuz siz.
Ben bu goblinleri hiç anlamıyorum. Hiç, hiç. Bak, golem, afacan golemler bizim golem ne afacan go, goblinler bizim kulemizi almaya çalıştı. Ben, ben de şu an golemi atamadım çünkü sekiz iksir ve çok severim ben golemi. Aha gene elit barbarları attı. Durduracağız onları biz şimdi. Ve sen gülme ben kazandım diye oradan mesaj gönderiyorum, emoji. Hadi sıra ikinci savaşta. Şu golemin tipine bak, ne kadar efsanevi. Hı. Kaç destansım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane destansım var. Ama sıradan elit barbarları da alacağım. Keşke sıradan olmasaydı. Destansı olsaydı, epik olsaydı. Neyse. Şimdi prens. Gene golemi atayım. Çünkü golemi çok seviyorum. Bam. Golemin sırtında elmaslar var. Mavi. O büyücüyü attı. Bir de Valkür'ü attı. Boşuna uğraşmayın. Çünkü bende golem var. Bir tane yumruk attı. Bak yıkıyor. Yıktı bildiğin. Bak parçalandı. Neden hedef türleri bina anlamadım. Aa, koçbaşı geliyor. Ben de koçbaşını severim. Onları ilginç şey ne durdurur? Tabii ki de iskelet ordusu. Ama çarptılar. Sorun değil. Çünkü koçbaşı çok seviliyor. Bizde de küçük tutucu barbarlar, küçük tutucu cenkerler. Ali Prens! Büyücüye gücünü göster. Efsaneydi. Kulenin yarısını götürdü, yarısını. Prensesler oradan nişan almak için bekliyorlar. Biz de barbarları atıyoruz. Ama golemler kuleyi alacak. Yardım almamız lazım. Aldık zaten. Şimdi onlar havaya saldıracak. Biz de bunları engelledik. Aferin bebek ejderha, yavru ejderha. Oradan da milyonlar geliyor. Milyon ne ya? Dal tavuk onlar. Hop. İlk kuleyi pek aldı ve gülelim. Hooray diyoruz. Yaşasın demek. Biz de şimdi cadıyı atalım. Ve arkalarından iskelet ordusu. Ama Valkür iskelet ordumun eline verdi. Bu çok kötü. O yüzden barbarları atalım. Aa, koçbaşı geliyor.
Bak şimdi engelleyecek onları. Aldı. Ben de bol şans diyeyim gene. Aa, balon attı. Ben bu aralar balonu Clash of Clash Royale'da hiç sevmem. Gülüyor. <laughs> Çok kötü. Bak gene güldü. Keşke dondurma büyüsünü kaldırmasaydım. Ama dondurma büyüsüm, büyüm de var, çok güzel. Şu an berabere. Kim yetişecek, ben mi yoksa o oyuncu mu? Şu an bizimkiler diğer prensesin kulesini aldı. Şimdi o balonu attı. Hadi hadi şu balon bir gitsin. Balondan tiksiniyorum arkadaş. Tamam. Hadi kim alacak? Bence bizimkisi alır. Çünkü mini Pekka'yı atıyor.